Sait Bey, aysad olarak düzenlediğiniz aysaf Fuarı bugün yetmiş birinci kez kapılarını Yeşil Fuar konseptiyle açıyor. Fuarla ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii, hoş geldiniz fuarımıza tekrar. yetmiş birincisini gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi dört yılında son fuarını yapacağız. Gayet güzel geçiyor fuarımız. Yaklaşık yirmi bin metrekare alan içerisinde üç yüz üç tane katılımcı ve sekiz tane ülkeden de yaklaşık altmışa yakın bir katılımcı gözlemlenmekte. Fuarın daha yeni başlamasına rağmen, ilk gün olmasına rağmen güzel bir teveccüh görüyoruz fuarımıza karşı. Koridorlarımız kalabalık. İnşallah bu da bir ticarete dönüşürse katılımcılar açısından çok daha kıymetli olacak bizim için.
sekiz ülkeden katılımcıları ağırlıyorsunuz. Peki ziyaretçi anlamında beklentileriniz ve hedef pazarlarınız neler?
Toplamda ziyaretçi anlamında bizim yaklaşık on beş bin kişi bekliyoruz fuara ziyaretçi anlamında. Bu da çok önemli. Özellikle yabancı, yani hiç daha ülkemize gelmeyen kendi derneğimizin de çalışmalarıyla birlikte yabancı ziyaretçi de getirdik. Bu da çok değerli, kıymetli. O anlamda görüyoruz onları da. Bunlar da ticarete mutlaka dönüşecektir.
Peki aysaf Talks isimli oturumda ustalara saygı ödül töreninde sektörün ustalarına ödüllerini takdim ettiniz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Fuar buluşma noktaları. Sadece ürünlerin görücüye çıktığı noktalardan ziyade biz hep fuarımızı daha böyle renkli kılmaya çalıştık ve fuardan ziyade insanlar burada fikirlerin de buluştuğu, fikirlerin tartışıldığı, üniversite öğrencilerimizin de gelip burada ya da işte bu okul okuyan öğrencilerimizin de, ayakkabı bölümünü okuyan öğrencilerimizin sektörle işbirliği içerisinde olması anlamında burada onları da davet ettik ve ilk defa da bir seçki yaptık. Tasarlıyoruz delicesine diye öğrencilerimizle yaklaşık yüz altmış yedi tane öğrenci ve tasarımcı dışarıdan buna katıldılar. Biz de on yedi tanesini seçtik. Hepsi birbirinden değerliydi ve kıymetliydi ama on yedi tane seçebildik. Bugün onlara da ödül verdik. Gerçekten içlerinde çok değerli, kıymetli öğrenci arkadaşlarımız da vardı. Tasarımcı arkadaşlarımız, geleceğin tasarımcıları. Şimdi onlar da sanayicilerden bizi yalnız bırakmayın, bizi destekleyin diye söz istediler. Biz de zaten her zaman sözümüzü veriyoruz ve orada da verdik ve bir yarışma yaptık ilk defa da.
Peki birçok sektörde olduğu gibi ayakkabı sektörü de aslında yüksek enflasyon ve düşük kur gibi sebeplerden etkileniyor. Ayakkabı sektörü için iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti?
Evet, iki bin yirmi dört yılı gerçekten özellikle emek yoğun sektörü için daha önceki yılları aratır oldu. Belki de hiç yaşamadığımız kadar emek yoğun sektör olarak sıkıntılar içerisine girdik ve bir an evvel de iki bin yirmi dördün bitmesi, iki bin yirmi beşin tekrardan yeni bir sayfa açılmasını sanayicilerimiz bekliyor. Biraz sahipsiz kaldı. Emek yoğun sektörler sırtındaki yükleri çok ağır sanayicilerimizin. Sadece ham maddelerden kaynaklı değil, ürün girdileri, daha doğrusu genel giderler, yani S G K, işçilik, işçi maliyetleri, kiralar vesaire, bunlar da sanayicimizin üzerinde bir kambur haline geldi ve sanayicimiz sahipsiz kaldı. Bu da bizi açıkçası üzüyor. O anlamda sanayicimize mutlaka, yani özellikle emek yoğun sanayicimizin mutlaka desteklenmesi gerekiyor iki bin yirmi beş yılında. Bunu da masaya yatırılıp bütün sektörün bileşenlerini bir araya getirip bununla ilgili o masadan çözümü bulmadan ya da çözüm yöntemlerini kararlaştırmadan kalkmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten bugün dünün eseri, Yarın da bugünün eseri olacak. Onun için biz yarın ne yapacaksak, ne yapmaya karar veriyorsak bugünden karar vermemiz lazım. Geç kalmamamız gerekiyor. Özellikle de ithalatçı mı olacağız, üretici mi olacağız? Bu da çok önemli. Son dönemde iki bin yirmi dört yılında ithalatta da çok artış gözlemlenmekte. Bu da buradaki üreticiyi son derece rahatsız ediyor.
Son olarak fuara gelecek ziyaretçilere ve katılan katılımcılara neler söylemek istersiniz?
Ben şöyle diyorum, fuarımız gerçekten dinamiğini koruyor. Her türlü anlattığım zorluklara rağmen mutlaka aradıklarını bulacaklardır ayakkabı firmalarımız, üreticilerimiz. Çünkü yan sanayicilerimiz son derece hazırlar. Bütün teknolojiyle, son teknolojilerle beraber ürünlerini görücüye çıkarmışlar. Kendilerinin arayıp da bulamadıkları bir şey olacaklarını düşünmüyorum. Herkese hayırlı fuarlar diliyorum, bereketli fuarlar diliyorum.